Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. <clears throat> Livik, Livik haritasında oynayacağız arkadaşlar. Şunu iptal deyip atlayalım. Bir de ben bu şu camı kapatayım. Aynen. Tamam. Kendisi atladı tabi. Şimdi gel gel gel. Arkadaşlar bir de ben dörtlü mü oynuyormuşum? Ben ikili açtığımı zannettim. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar böyle bir baga giriyor, yükleniyor. Sonra yüklendiğinde de oluyor. <coughs> Böyle yükleniyor arkadaşlar, biraz bug oluyor ama. Tamam. Tamam. Güzel güzel. Silah da bulsak tam güzel olacak. Buldum. Ve S K S. Bu S K S güzel arkadaşlar. Vektörü hiç denemedim. Ya kullanmadım. O iki seviye öf. Lan ne biçim bir evden bu kadar şey çıktı. Şu on alayım. kırk beşlikmiş. Yok, belki M dört yüz bir şey bulursam kal. Tamam. <clears throat> Adam falan da yok. Olsa öldüreceğim de. Yok yok. Şu hoparlörü kapatalım. Tamam. Adam adam mı beyaz? Yok. Lambaymış. <coughs> O üç seviye kask. Sevindim yani. Tamam. El bombası. Tamam tamam. M dört yüz on altı. Neyle değiştireceğimi bilemedim. Kalsın yani dört yüz on altı ama dur. Tamam. Arkadaşlar ben beş elli altı lava alıyorum ki e, güzel bir silah bulursam lazım olsun. Mesela M dört yüz on altı. Oradaki silah mıydı bilmiyorum. Ama başka silah arkadaşlar. Arkadaşlar bir de tek e, iki kişi kalmışız. Diğeri A F K herhalde, bakayım.
Şu an galiba A F K. Adam ses. Cidden insan sesi duydum. Şöyle bir ses açalım. Atlayayım mı direkt? Bu arada bir yerden sıkıyor ama nereden ta tam tahmin edemedim. Allah. Bayılmış. Uçak sesi ne bakayım. Abi bak buraya gönder. Bak hemen altındayım bak. Bak buraya gönder gitme. Gitti. Yakın bir yere gönder bari. Uçtu uçtu. Daha yeni orada gönderdi. O da adam nerede? He. Takım arkadaşı da burada olabilir. Adam hemen uçtu çünkü. Gitti yani. <clears throat> Adam öldü. <clears throat> Adam öldü arkadaşlar, gördüm. Şu an birleşim de var zaten. Adam ne? Araba mı? Taşmış. Kaya ya. Ne taş? üç x buldum lan. Abi dur. Evet tamam. Bir şeyle oynamadım. Şöyle bir yukarı kaldıralım. İki seviye yelek iyi oldu. Huh. Ah. Buna güzel şeyler çıktı. Tamam. Aa, arkadaşlar adam bu eve girmiş. Kapı açık çünkü. Bu eve girmiş, almış her şeyi. Adam adamda galiba çok kötü silah vardı. Oo, Scar buldum. Tik at, tik at, at, at.
At. Başka? Boş. Ay ben ne aldım? He. Tamam tamam. Al al. Tamam güzel. Her şey tam ayarında. A K M bulduk bak. A K M mi sıcağı mı? A K M bence daha iyi değil mi? Bunu bırakayım mı? Bıraktım. dokuz M M tüm bırak. Tüm bırak. Tamam, her şeyi bıraktık. Şimdi üç seviye çanta mı? Abi ne yaptın? Oo. üç seviye çanta, üç seviye kask, bir de üç seviye yelek bulduk mu? Aa, adam var. Ben de tam haritaya bakmıştım. Abi yavaş. Yavaş. Saniye içi, içerinde öldü ya. O M dört yüz on altı mı? Şey dedi işte bir skala. İleri gidi. Arkadaşlar adam A F K değil, şu an etrafına bakıyor. Geliyoruz biz de oraya. <coughs> Huh. Arkadaşlar biraz rüzgar sesi geliyorsa üzgünüm. Pervaneden dolayı. Oo, yakın mı? Hayır. Cık, uzak ya. Adam mı var? Sen adam şey var burada. Hissettim. Ağrı kesici. Şu ağrı kesiciden bir tane içen abi enerji içeceği değil. Silah sesleri geliyor. Tamam. Arkadaşlar bunu içtiğiniz zaman daha hızlı koşuyorsunuz herhalde. Bu da bu M K K on iki daha yeni görüyorum. Arkadaşlar bu silah iyiyse yorumlara yazın. Hatta bir deneyeyim. Çok mu? Yok, o kadar güzel değilmiş. Güzel silah değil. Ne oluyor ya?
Tabii üst kata böyle gidiyoruz demek. Üst seviye çantaya arkadaşlar istediğini sığdırıyor. İki tane adam. Üç mü? Olmaz ki üç tane adam ya. Gel gel öldür al. Ya olmaz ki böyle ya. Olmaz ki baba iki tane adam dolaşıyor lan. Üç hatta. Üçünü ben öldürürdüm. Gizlenerek öldürürdüm. Ya olmaz ki. Hayır, silahlarım da güzeldi. Silahım güzeldi. <clears throat> Ondan sonra kask. Olmaz ki. Bu adam da mal ya da baba gitmiyor. Al. Adam var, adam var. Çalıya saklan. Deli ya. Arkadaşlar bunu izleyin. Bakalım ne yapacak. Yenilecek ama yapacak bir şey yok. İzleyelim bir on bir kişi kalmış zaten. O adamda doğru düzgün bir şey de yok. Ben o adamlar var ya. Yo yo bu da bilmiyor. Arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Üzüldüm ya. Bay bay.